İyi günler, kolay gelsin.
Eyvallah. Ezem bravo.
Ee, reklam, reklam borcu da var. Bunlar da şimdi yapılandırması var. Toplam dört bin iki yüz kırk üç.
Değil mi aşağıda? Ben gideyim yazayım. Bitirmeye koyayım mı şimdi?
Abını, abını ben size ver. Kredi kartına yatır, iki makbuzu al git. Sen, hiçbir, sen şimdi önce T C.
dört yüz seksen abla. Beni telefona
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun.
Ama dört yüz altmışa indi, altı yüz otuzda.